Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi tatil vlog çekiyoruz. Çok geç başladım. Aslında önceden başladım ama annem sildirdi. Ee, her neyse arabada tekrar çekerim. Evet, şimdi arabaya biniyoruz. Evet, şimdi bindik ve gideceğiz.
Bir sigara yaksak. Yoruldum tek savaşmaktan. Çağırsam gelir miydin? Kazandığım çok savaşlar var. Bir tek senle yenildim. Epey zaman geçti, neredesin bilmem. Biz büyüdük galiba, yok ellerinde kirler. Kendini vazgeçilmez sanma. Bir gecede vazgeçerim en derin mekinden.
Sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçar gider. Bu karanlıkta tek başımayım neden? Bilmem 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 seven. Sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçar gider. Bu Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Balança que é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com duro. Balança que é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar.
Bu da volta. Sizden birisi kalana kadar aşk kurtaramaz sizi illegal kontak. Fark etmez. Size dönse de devran, yansa da dünya, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme yara. Hiç fark etmez. Yansa da mahalle, düşse de kullar. Bu başı önümüze eğdirme yara. Olmadı yara, bertaraf. Çile keder hepsi bir ara. Hey canan, bertaraf. Giden de geri gelmedi hala. Olmadı yara, bertaraf. Çile
Ouch, ouch. Kafamı çarptım. Ouch. Duvar abi.
Kahrolayım senden başka
Ecel olsun bana senden başkası. İlk ve son sevgilim, gerçek aşkımsın. Bugünüm yarınım, Derdim kahrımsın.
Aa, geldik. Evet,
İlk ve son sevgilim, gerçek aşkımsın. Bugünüm
Ben unutamadım o yüzden sarhoş.
Körmüş, körmüş sana bakar.
Balança que é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer com o duro, balança que é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 é pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba.
Evet, otele geldik. Otel şuralarda. Herkes.